Evet.
Efendim.
Dil dolu koltuk var mı?
Mustafa abi. Bak senin gibi yakışıklı bir adamın sorduğu soruya bak. Ben ne diyeyim sana?
Abi oturacaksın üstüne basacaksın düğmeye böyle.
Götüne adam ağzıyla şey yapıyor.
Amına koyayım. Sende zaten dokuz kalibrelik hortum gibi yarrak var. Çevir götüne sok amına koyayım. Bir de erekte ol, oturursun işte.
Kalktığında dönmüyor. Kalkmadığında da yetmiyor.
Dene, denedin mi lan? Denedin mi lan? Doğruyu söyle.
Abi bacağımın şurasına kadar geliyor.
Sen bana kesin denemişsin amına koyayım ya.
Ya bak ben bu adamın bak abartmadığı tek bir konu var. Bu konuyu da ben onaylarım. Abi bu adamın yarrağı gerçekten diz kapağına geliyor.
Yok o kadar da değil amına koyayım.
Ya o kadar değil ama baldırına geliyor amına koyayım.
Abi normalinden büyük. De.
Abi adamın eli büyük, ayağı büyük.
Biliyorum. Bak ben sen, bak seninkinin tam boyutunu yazayım mı chat'e? Bu muhabbet de burada kapansın. Herkes kendi penis boyunu yazmasın lütfen. Tek de yazıyorum.
Oha amına koyayım. Çevirsin boynuna dolasın abi. O ne amına koyayım lan? Öldürür lan adamı. O dipçik mi bu amına koyayım?
yirmi bir nokta altı mı? Ne santim?
Erekte olunca.
He yok kilometre amına koyayım.
<laughs> Dayı bunun yarrağı bu bunun yarrağı otuz santim çok büyük de senin şey var.
Yok o biraz fazla galiba. otuz santim kaç büyüktü ki?
Ee, eskiden sünnetçiler Mustafa abi yarrağı kötü kesermiş. Böyle iplikle dolayıp dolayıp şey yaparlarmış. Peniste derisi kaynarken dolma gibi olurmuş. Senin yarrak kesin dolma gibi. Doğru mu?
Bunun için Yahudi kesmiş Yahudi.
Böyle abi.
Tam Yahudi kestiyse dolma gibidir. Yahudi güzel kesmez amına koyayım.
Böyle. Böyle. Yalan söylüyorsam orospu çocuğuyum. De.
O ne abi o, o kadar değildir ya.
Böyle değilse orospu çocuğuyum.
Abi adam öldürür o.
Diyor, boşuna mı diyorum oğlum?
Y- Adamı sakat bırakır yürütmez o amına. O ne lan öyle?
Günde kaç kalori tüketiyor bu?
Ha?
Vergi dairesine vergi de açtırdın mı üstüne amına koyayım? Var mı kimliği pasaportu?
Abi uyurken o kadar büyük değil ça.
Seninki kan penisi mi et penisi mi? Bilir misin kan penisi et penisini?
Yo.
Tamam çok girmeyelim yarrak konularına amına koyayım.
Gece yatıyor ini.
Abi kamera galiba size çok büyük gözüktü galiba kameraya yakın diye. Dur bak dur.
Gene büyük abi, omzundan omzuna geliyor amına koyayım. O nasıl bir şey lan?
Yok ya. Nerede omuzdan omuza oğlum?
Bunun kaç cinayeti bunun kaç cinayeti var?
Vallahi bu cinayet bu direkt cellat tam Osmanlı'dan gelme cellat o amına koyayım. Bu, bu ne lan?
Abi keşke gösterebilsem ya. Keşke yarrak göstermek ayıp bir şey olmasaydı. De.
Senin ben etik kurallarına bakış açına sokayım.
O zaman şey yap.
<laughs>
Akşamına ölç, sabahına gel bize söyle.
Ölç.
Nasıl ölçeceğim?
Metreyle ölç.
Ya bana va- <chuckles> bana WhatsApp'tan yollama da amına koyayım.
Yok, metrem yok.
Ama kökünden ölçmeyeceğim. Başladığı kısmından ölçeceksin.
Abi bak size bir şey diyeyim mi? Annem babam olmasaydı, karım olmasaydı, çoluğum çocuğum olmasaydı yemin ediyorum şimdi porno izleyip kaldırıp kameranı şak diye vururdum kameraya.
<laughs> Lan niye kameraya şak diye vuruyorsun sen yarrağını ya?
De, hepiniz de böyle olurdunuz. Amına koyayım o ne lan? De.
Vallahi öyle eğer gösterdiğin kadarsa önünde eğilirim, saygıyla eğilirim amına koyayım yani eğer öyle bir
De.
Abi sen abi bak sen gerçekten erkeğin orospususun.
şeyse.
Niye?
Vallahi abi.
Niye?
Erkeğin orospususun sen abi bak. Bir kişi hayır demez amına koyayım.
Oğlum erkek orospusu ne demek? Bol bol karıyla sikişen demek. Ben yapmıyorum ki öyle bir şey.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Abi önemli değil bak şimdi şöyle düşün, bir kadın gelip ya şu şey olmasa amımı götümü açarım ya memelerimi gösteririm ya dese orospu demez misin sen o kadına?
Sen Drake misin A M K o dalga ne?
Abi senin ne farkın var? Sen de erkeğin orospusun. Bence mantıklı bir argüman.
Abicim al sana mantıklı argüman. Erkeğin orospusu olmaz.
<chuckles> Erkeğin orospusu olur amına koyayım, ne demek olmaz.
Olmaz.
Olur amına koyayım. Ne, niye olmuyor? Niye olmuyor?
Olmaz. Erkeğin orospusu olmaz abicim.
Niye?
Bir kız yirmi kişiyle sikiştiğinde orospuya diyorlar.
Niye?
Bir erkek yirmi kişiyle sikiştiğinde helal olsun lan ne yarrak varmış diyorlar.
Tamam işte onun normali erkeğin orospusudur o.
De. Erkeğin orospusu olmaz abicim.
Ya sen nasıl bir ilk insansın amına koyayım ya. Oğlum doğru yazıyorlar. <laughs> Ananı sikeyim.
Öyle abi. Abi sen şimdi elli tane karıyla beraber oldun diye hangi erkek sana gelip der ki yok orospu falan filan.
Ver.
Vallahi öyle bir şey olsun helal olsun derim ben amına koyayım.
Demez. Erkekler gel der yok amına koy oğlum senin ne yarrak varmış çıkar da yar, gölgesine serinleyek falan der.
Vallahi benim arkadaş çevrem asla öyle bir şey demiyor bana amına koyayım.
Vallahi böyle bir şey yapsam beni payitaht diye başa alırlar amına koyayım.
O zaman Evez'in arkadaş grubu şeylerden aktivist, aktivist de vegeteryan.
Yo a- amına koyayım aklı a- ne aktivist amına koyayım. A, a- amına koyayım I Q'su doksanı geçen aynı şeyi düşünür amına koyayım. Ne diyorsun ya? Sen sınırda kalıyorsun diye zırlıyorsun.
Ya sikmişim I Q'yu amına koyayım.
<laughs> Sınırda.
Bana ne abi, bana akıllı adam değil.
Çok çok.
Bana adam gibi adam lazım.
Ne sikişen mi amına koyayım otuz beş kişiyle?
De. I Q'su yüksek olan gay oluyor amına koyayım. Sikerim I Q'yu, bana ne? Ben düşük I Q'lu adam seviyorum. De.
Abi o nasıl bir kelime amına koyayım ya.
<chuckles>
Şimdi yani
De.
<chuckles> Adamı tamam Efes en zeki en entel sizsiniz diyor amına koyayım delireceğim.
o değil de Mustafa abiyle aynı I Q'lu olan bir insana böyle konuştursak karşı karşıya acaba nasıl bir şey ortaya çıkar la, çok merak ettim amına koyayım.
Konuştum geçen.
Kimle konuştun?
Mustafa Yarrak'la.
Kim o?
O kim lan?
Mustafa Yarrak. De.
Allah razı olsun bütün numarayı gördük amına koyayım.
<laughs> Kim o? Mustafa Yarrak kim amına koyayım?
Bizi